Yazlık elbise. Yaşasın, nihayet yaz gelmişti. Liv ile Emma yazlık elbiselerini giyebileceklerdi. En sonunda mavi elbiseme kavuşacağım, dedi Liv. Ama ne fena. Liv'in en sevdiği elbisesi ona küçük geliyordu. Bana kesin tam olur, dedi Emma mutlulukla. Mavi elbise Emma'ya pek güzel olmuştu. Liv çok öfkelendi. Bu gerçekten haksızlık. Emma kafasını kutuya daldırıp çok güzel bir askılı elbise çıkardı. Bu da tam benim boyuma göre, dedi kendi etrafında dönerek. Artık bu kadarı da fazlaydı. Elbisemi geri ver, diye bağırdı Liv. Anneleri onlara seslendi. Bakın ne buldum. Ne güzel elbise, diye haykırdı Emma. Kesin bana olacak. Ya hayır, dedi Liv öfkeyle. Onu hiç giymedim bile. Yepyeniydi. Ama elbise Emma'ya çok uzun geldi. Liv'e ise tam oldu. Haydi kızlar, dedi anneleri. Hepimiz çok şık olduğumuza göre çarşıya gidip birer dondurma yiyelim.